Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 14 Ocak Perşembe. Merhaba. RKI'den acıklı rekor açıklaması. Bir günde 1244 ölü. Bugüne kadar alınan önlemler Almanya'daki korona salgınını durdurmaya yetmedi. Aksine yeni enfeksiyonların sayısı yüksek düzeyde seyrederken 24 saat içinde kaydedilen ölüm vakaları da arttı. Robert Koch Enstitüsü trajik yüksek ölüm vakalarını açıkladı. Sağlık daireleri Robert Koch Enstitüsü'ne 24 saat içinde 1244 ölüm vakası daha iletti. Böylece virüsten hayatını kaybedenlerin sayısı 43.881'e yükseldi. Ölüm vakaları sayısı hem herhangi bir hastalıktan hem de koronavirüs nedeniyle ölenlerden oluşuyor. 25.164 yeni vakanın tespit edildiği Almanya'da salgının başından bu yana görülen vaka sayısı da 1.978.590'a çıktı. 100.000 nüfusa düşen haftalık korona hastası sayısı ise 151.2 olarak kayıtlara geçti. 7 günlük inzidans, virüsün yayılmasını önlemek için konulan önlemlere devam edilmesi ve gevşetilmesi için hayati değeri olan bir ölçü. Alman hükümeti inzidans olarak tanımlanan 100.000 nüfusa düşen haftalık korona hastası sayısını 50'nin altına düşürmek için çabalıyor. Almanya Sağlık Bakanı Spahn dün yaptığı açıklamada pandemi kısıtlamalarının Şubat ayında da yürürlükte kalmasının gerekli olduğunu söyledi. Başbakan Angela Merkel ile eyalet başbakanlarının aldığı karar uyarınca sıkılaştırılmış salgın önlemleri 11 Ocak tarihinde yürürlüğe girmişti.
31 Ocak tarihine kadar geçerli olacak olan kısıtlamaların nasıl devam edeceğine 25 Ocak tarihinde yine Merkel'in eyalet başbakanlarıyla yapacağı toplantıda karar verilecek. RKI epidemioloğu Dirk Brockmann, korona pandemisine karşı mücadelede temasın daha da azaltılması çağrısı yaptı. ARD ve ZDF'in ortak sabah magazin programında temasları daha da azaltacak tüm vidaları çevirmeliyiz dedi. Mevcut temas kısıtlamaları geçen bahar kilitlenmesi kadar işe yaramadı. O zamanlar hareketlilik bir hafta içinde %40 azalmıştı. Aralık ayından bu yana daha az insan yola çıktı ancak rakamlar çok daha yavaş düştü. Gelelim Hessen'e. Hessen'de koronavirüse yakalanan insanların sayısı da önemli ölçüde arttı. Son 24 saat içinde 1657 insana daha virüs bulaştığı belirlendi. Aynı süre içinde 64 kişinin daha öldüğü açıklandı. Böylece toplam ölü sayısı 3780'e, virüse yakalanan insanların sayısı da 154.500'e çıktı. Hessen'de şu ana kadar 60.344 kişi aşılandı. 5 bölge, yani Hessen'deki 5 bölge 7 gün içinde 100.000 kişi başına 200 yeni korona hastası ile kritik sayının üzerinde. Söz konusu bölgeler Fulda, Vogelsberg, Waldeck-Frankenberg, Limburg-Weilburg ve Gießen. Şimdi de Kassel'deyiz. Kassel ve çevresinde ise 105 kişiye daha virüs bulaştı. 2 insanın daha ölmesiyle ölenlerin sayısı da 214'e çıktı. Virüs bulaşan insan sayısı toplam olarak 8627 olarak belirlendi. Hastanelerde ise 25'i yoğun bakım ünitelerinde olmak üzere 96 kişinin tedavisinin sürdüğü açıklandı. Yüksek korona ve ölüm vakaları nedeniyle RKI Başkanı Wieler işverenlerden daha fazla evden çalışma olanağı sunmasını istedi. Özel yaşamda sıkı temas kısıtlamalarına rağmen çok sayıda insan hala iş yerinde çalışmaya devam ediyor. Güncel bir çalışmaya göre Nisan 2020'deki ilk kilitlenmeden bu yana evden çalışan kişilerin sayısı önemli ölçüde azaldı. Kasım ayında yapılan ankete katılanların sadece %14'ü evden çalışıyordu. Nisan ayında ise bu oran %27 olarak belirlenmişti.
Robert Koch Enstitüsü Başkanı Profesör Wieler, Berlin'de düzenlediği basın toplantısında Almanya'da da görülen yeni virüs mutasyonunun seyahatlerle ülkeye girdiğini ve mecbur olmadıkça seyahat edilmemesini istedi. Wieler, vaka sayısını düşürmek için sosyal temasın çok daha fazla azalması gerekir. Birkaç ay daha sabredin. Bu yılın sonunda bu salgını kontrol altına alacağız. FFP2 maskelerinin doğru kullanılması halinde virüsün bulaşması %97 oranında önlenebilir, dedi. Virüsün yayılmasını engellemek için okullarda öğrencilerin virüsü yaydığının artık bilindiği, bu nedenle okullarda derslerin dönüşümlü yapılması ve sınıfların yarı yarıya azaltılmasının hedeflendiği belirtildi. Korona salgını nedeniyle 2021 yılında Fulda'da yapılması planlanmış olan Hessentag iptal edildi. Fulda Belediyesi tarafından yapılan açıklamada 21-30 Mayıs tarihleri arasında Fulda'da yapılması planlanan festivalin pandemi koşullarında yapılmasının mümkün olmadığı belirtildi. Belediye Başkanı Heiko Wingenfeld, son birkaç haftanın mevcut rakamları ve yılın geri kalanına ilişkin tahminler öyle gelişti ki 2021'deki Hessentag bizim bakış açımıza göre mümkün olmayacak, dedi. Organizatörler de Fulda bölgesinin Hessen'in şu anda en yüksek inzidans değerine sahip olmasını ve mutasyona uğramış korona varyantının yayılmasını festivalin yapılmamasına gerekçe olarak gösterdi. Amerika Birleşik Devletleri'nde Temsilciler Meclisi Trump'a yönelik azil maddesini onayladı. Cumhuriyetçilerden 10 üye Trump aleyhine oy kullandı. Uzun bir tartışma bölümünün ardından Temsilciler Meclisi Genel Kurulu'nda yapılan oylamada Trump'ın isyana teşvikle suçlandığı azil maddesi 197 hayır oyuna karşılık 232 evet oyuyla kabul edildi. Azil maddesi bundan sonra Senato'da oylanacak. Senato'nun 19 Ocak'tan önce davayı görüşmek için toplanması beklenmiyor. Azil sürecinin asıl yargılama ayağını oluşturan ve Trump'ın suçlu olup olmadığına karar verecek olan Senato'nun söz konusu oylamayı ne zaman yapacağı ise henüz belli değil. Senato'nun Trump'ı suçlu bulması için 100 senatörün en az 3'te 2'sinin bu yönde oy kullanması gerekiyor. Trump'ı destekleyen on binlerce gösterici 6 Ocak'ta Washington'daki Ulusal Park'ta toplanmış ve Trump'ın çağrısıyla Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'ni işgal etmişti.
Çıkan çatışmalarda biri polis, 5 kişi ölmüş ve olayların bastırılması için kongreye Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Muhafız Birlikleri sevk edilmişti. Başbakan Merkel'in partisi CDU yeni liderini internet üzerinden düzenlenecek kongrede dijital oyla seçecek. Başbakan Angela Merkel'in 26 Eylül'de yapılacak genel seçimlerde aday olmayacağını açıklaması, siyasete veda edecek olması partisi CDU'daki liderlik seçiminin önemini artırıyor. Cuma günü başlayacak kongrede liderlik için yarışacak isimler uzun yıllardır Alman siyaset sahnesinde yer almış Armin Laschet, Friedrich Merz ve Norbert Röttgen. Kongre Cuma akşamı saat 18'de sırasıyla CDU Genel Başkanı Annegret Kramp-Karrenbauer, Başbakan Angela Merkel ve CDU Genel Sekreteri Paul Ziemiak'ın konuşmalarıyla başlayacak. Deutsche Welle Türkçe'nin haberine göre bu kongre ile birlikte Alman siyasi partiler tarihinde bir ilke imza atılacak. Koronavirüs salgını nedeniyle ilk kez bir siyasi partinin kongresi internet üzerinden dijital ortamda gerçekleşecek. Yerel parti yönetimini temsil eden 1001 delege kişisel erişim kodunu kullanarak dijital genel kurul toplantısına bağlanacak. Oylama başladığında açılacak dijital sandıklarda lider olmasını istedikleri adaya oylarını verecekler. Kongre cumartesi günü seçimi kazanan yeni liderin yapacağı konuşmayla sona erecek. Parti lideri seçilmiş olmak doğrudan başbakan adaylığını garantilemiyor. Eylül ayında yapılacak seçimlere kimin başbakan adayı olarak gireceğini CDU kardeş partisi Hristiyan Sosyal Birlik Partisi CSU ile birlikte belirliyor. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.